Büyükanne Priya bahçesini severdi. Ancak son zamanlarda canlı kadife çiçeklerine bakamayacak kadar yorgun hissediyordu. Doktoru kan şekerine dikkat etmesi gerektiğini söylemişti, bu da onu uyuşuk hissettiriyordu. Çok fazla ilaç kullanmadan tekrar enerjik hissetmek için basit bir yol diledi. Nazik torunu Raj, onun düşük ruh halini fark etti. "Büyükanne, enerjine doğal bir yardımcı bulsak nasıl olur?" diye sordu. Raj, bir çözüm bulma umuduyla kitap okumaya ve sağlıklı mutfak çarelerini çevrimiçi araştırmaya başladı. Güneşli bir öğleden sonra, komşuları Aisha küçük bir baharat kavanozuyla ziyarete geldi. "Priya, hiç tarçın denedin mi?" diye önerdi Aisha. Açıklamada, kendi teyzem, bunun onu daha dengeli ve canlı hissetmesine yardımcı olduğunu buldu. Tarçın, vücudunuzun şekeri daha iyi kullanmasına yardımcı olabilecek basit bir baharattır. Meraklı ve umutlu büyükanne Priya, denemeye karar verdi. Sabah yulaf ezmesine biraz tarçın ve mercimek çorbasına bir tutam tarçın eklemeye başladı. Bazen Raj, ona bir tutam tarçınlı sağlıklı bir meyveli smoothie hazırlar, tüm yemeklerin vejetaryen olduğundan emin olurdu. Yavaşça Priya bir değişiklik hissetmeye başladı, daha az yorgun ve daha neşeliydi. Bahçede yürüyüşlerinin tadını tekrar çıkarıyordu, ruhu çiçekleri gibi açıyordu. Raj, onun neşeli ışıltısının geri döndüğünü gördü ve basit, doğal içeriklerdeki bilgeliği anladı. Unutmayın, en iyi çözümler genellikle doğanın kilerinde bulunur, bize bedenimizi dinlemeyi ve sağlıklı seçimleri benimsemeyi hatırlatır. Kanal adına abone olun, bu videoyu beğenin ve kendi sağlık ipuçlarınızı paylaşmak için aşağıya yorum yapın.